Evet, geçtiğimiz iki videoda bel bandımızı anlatmıştık çeşitli özelliklerinden. Bu videomda ise hem bel ağrıları için hem de bir özelliğimiz daha mevcut. Burada bulunan bantımız var. Bu bantımızı çıkarıyoruz bu şekilde. Daha sonra burada iki adet balenler mevcut. Birinci balenimizi çıkardık. İkinci balenimizi çıkardık. Şimdi bu şekilde olunca ne oluyor onu da hemen göstereyim size. Bu şekilde karından bağlıyoruz. Erkeklerde prostat kanserini yenmede yardımcı oluyor, tedaviye yardımcı oluyor. Bayanlarda ise bayanların özel günlerinde ağrılarını dindirmede çok etkili. Bunları birkaç ay bayanlar düzenli kullandığında ağrıları son derece azaltıyor ve sonunda bitirecek noktaya getiriyor. Bayanlar hamilelik döneminden sonra da yağ yakımında kullanabiliyorlar. Tabii yine bunun yanında canlı suyumuzu içmek gene çok önemli. Gördüğünüz gibi tek üründe birçok özellik var. Elde yıkama yapıyoruz. Çamaşır makinesine kesinlikle atmıyoruz. Kuru temizlemeye vermiyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.